Düşünsenize, tam 4000 yıllık, 3 kıtaya yayılmış devasa bir destan, Türk tarihi. Peki, bu kadar geniş bir coğrafyaya ve zamana yayılan bu görkemli hikayenin sayfaları nasıl bir araya getirildi? İşte şimdi bu devasa hikayenin sırlarla dolu geçmişine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu cevabı hiç de basit bir soru değil. Çünkü tarih öyle alt alta yazılmış olaylar listesi değil. Daha çok çözülmesi gereken dev bir yapboz gibi. Peki bu dev yapbozun parçalarını kim, nerede ve nasıl buldu? Tarihçiler bu parçaları nasıl bir araya getirdi? Gelin bu sırların izini hep birlikte sürelim. Yol haritamız da hazır. Önce tarihin ipuçlarını nasıl okuduğumuzu keşfedeceğiz. Sonra bozkırların kalbinde doğan o medeniyetin izini süreceğiz. İslamiyet'le yaşanan büyük dönüşüme tanıklık edip Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan o kesintisiz zinciri inceleyeceğiz ve en sonunda da tarihin bugün bile nasıl yazılmaya devam ettiğini göreceğiz. Tamam, şimdi bu büyük zaman yolculuğuna başlamadan önce en temel soruyu cevaplamamız lazım. Bildiklerimizi nereden biliyoruz? Yani geçmişin o kilitli kapılarını bize açan anahtarlar neydi? Biliyor musunuz, tarihin seyrini değiştiren bir an vardır. İşte o an geçmişin binlerce yıllık sessizliğini bozan bir keşifle geldi. Gizemli yazıtlar bulunup o kadim harfler çözüldüğünde tarih artık sadece başkalarının anlattıklarından ibaret değildi. Türkler ilk kez kendi hikayelerini kendi dilleriyle doğrudan bize anlatmaya başlamıştı.
Ve bakın 19. yüzyılın sonu ne kadar baş döndürücü bir hızla geçmiş. Orhun yazıtlarının bulunmasıyla başlayan bu heyecan sadece birkaç yıl içinde Danimarkalı dil bilimci Wilhelm Thomsen'ın Göktürk alfabesini çözmesiyle adeta bir çığ gibi büyüdü. Her bir buluş bir sonrakini tetikledi ve geçmişin kapıları bir anda ardına kadar aralandı.
Elbette bu dev yapboz tek bir parçadan oluşmuyordu. Yazıtların yanı sıra Çin, Arap ve Fars kaynakları bize paha biçilmez bilgiler sundu. Ama belki de en heyecan verici olanı toprağın altındaki hazinelerdi, arkeolojik buluntular. Çünkü onlar tarihi sadece okunur değil, aynı zamanda dokunulur kılıyordu. Şimdi zamanda geriye, Bozkır'ın tam kalbine gidiyoruz. Ve burada bulacaklarımız göçebe kelimesine dair belki de aklınızdaki her şeyi unutturacak, inanılmaz bir estetik ve kültür seviyesini gözler önüne serecek. Bir an için hayal edin. Altay Dağları'nın o buzlu zirvelerinde zamanın adeta donduğu bir kurgan, yani bir anıt mezar, 20. yüzyılın ortalarında arkeologlar bu buzdan lahiti açtıklarında karşılaştıkları manzara kelimenin tam anlamıyla nefes kesiciydi.
İçeriden neler mi çıktı? Savaş arabası parçaları, inanılmaz detaylarla süslü keçe örtüler, at iskeletleri ve evet, o inanılmaz eser, dünyanın bilinen en eski el dokuması halısı, PazırıkHalısı. 2500 yıl öncesinden bugüne uzanan bir sanat mucizesi resmen.
Ama durun, Pazırık yalnız değildi. Çok da uzak olmayan bir yerde, Kazakistan'daki Esik Kurganı'nda bulunan bir başka mezar, Bozkır medeniyetinin zenginliğini ve inceliğini bir kez daha bütün dünyaya kanıtlayacaktı. Karşınızda AltınElbiseliAdam.
4000. Bu rakamın ne anlama geldiğini bir düşünün. Savaşçının giysisi, her biri ince ince işlenmiş hayvan figürleriyle süslü, tam 4000 küçük altın levhadan oluşuyordu. Bu sadece dudak uçuklatan bir zenginlik değil, aynı zamanda o dönemin ustalarının metal sanatında ulaştığı zirvenin de bir kanıtı.
Peki, tüm bu buluntuların asıl önemi neydi? Birincisi, bu eserler Bozkır'da sadece hayatta kalmaya çalışan değil, aynı zamanda yüksek bir sanat ve estetik anlayışına sahip bir medeniyetin varlığını kanıtladı. Daha da heyecan verici olan ise altın elbiseli adamın yanında bulunan gümüş bir çanaktaki yazıydı. Bu, Türk yazısının kökenini bildiğimizden çok daha eskiye, belki de milattan önceki çağlara taşıyabilecek bir kapı aralıyordu.
Şimdi tarihteki en büyük dönüm noktalarından birine geliyoruz. Türklerin İslamiyet'i kabulü. Bu olayla birlikte kültür ve sanatta köklü bir değişim yaşandı. Ama şunu unutmayın, bu bir kopuş değil, derin bir dönüşümdü.
Bu slide aradaki farkı çok net özetliyor aslında. İslamiyet öncesi sanatta gördüğümüz o tanrı tasvirleri, insan figürleri yerini bambaşka bir arayışa bıraktı. Sanat artık gözle görünenin ötesine geçip manevi bir derinliğe ulaştı, kendini geometriyle ve Allah'ın kelamını en estetik şekilde yazma sanatı olan hatla ifade etmeye başladı.
Karahanlıların attığı o sağlam temeller üzerinde yükselen bu yeni sanat anlayışı Selçuklularla anıtsal bir kimliğe büründü ve Osmanlılarla birlikte mimariden çiniye her alanda estetik bir zirveye ulaştı. Adeta bir zincirin birbirini tamamlayan halkaları gibi, değil mi?
Yolculuğumuzda şimdiki durağımız yakın tarih. Osmanlı İmparatorluğu'ndan modern Türkiye'nin kuruluşuna uzanan o çalkantılı dönem. Peki dev bir imparatorluk yıkılırken binlerce yıllık o tarih zinciri nasıl devam etti? Koptu mu yoksa?
İşte bu sorunun cevabını bizzat Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü veriyor. En radikal değişimlerin yaşandığı bir dönemde bile tarihsel devamlılığın altını çiziyordu. Yani evet, bir devlet sona ermiş olabilirdi ama binlerce yıllık bir milletin hikayesi devam edecekti.
İşte tam da bu vizyonla 1931'de Türk Tarih Kurumu kuruldu. Amaç artık sadece bir hanedanın, yani Osmanlı'nın zaferlerini ve yenilgilerini anlatmak değil, Orta Asya'nın derinliklerinden Anadolu'ya uzanan 4000 yıllık kesintisiz bir bütün olarak Türk tarihini anlamak ve anlatmaktı.
Ve geldik günümüze. Çünkü şunu asla unutmamak lazım. Tarih, müzeye kaldırılmış tozlu bir nesne değildir, hayır. Tarih canlıdır, nefes alır ve yeni keşiflerle sürekli kendini yeniler.
Yakın tarihte Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Orta Asya'daki o kadim Türk yurtları yeniden araştırmacılara kapılarını açtı. Bugün Moğolistan'dan Kırgızistan'a uluslararası ekipler tarihin bilinmeyen sayfalarını aydınlatıyor. Ve bulunan her yeni yazıt, topraktan çıkan her yeni eser, en başta bahsettiğimiz o dev yapboza yeni bir parça daha ekliyor.
İşte bu da bizi son sorumuza getiriyor. Teknolojinin ve yeni keşiflerin ışığında acaba bozkırların o sessiz derinliklerinde bizi daha hangi sırlar bekliyor? 4000 yıllık bu destanın henüz yazılmamış, keşfedilmeyi bekleyen daha kaç sayfası var? Belki de bu büyük hikaye sandığımız gibi bitmiyor, aslında daha yeni başlıyordur. Ne dersiniz?